Arkadaşlar hepinize yeni videodan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Temmuz fırsat sandığı aldık. Arkadaşımız hesabına dizdi. Biz de güzel bir şey çıkartmaya çalışacağız. Umarım şimdiden güzel şey çıkartırız. <clears throat> Bir tane kuantum açalım. MPT 76 S'e çıkarttık. Güzel, iyi başladık. Bir bıçak desenden bakalım. Hasbana geldi. <clears throat> Süper Vendetta susturucudan umarız güzel bir şeyler çıkartırız. AWP'ye geldi. Güzel. Bir tane daha açalım. <clears throat> Hadi be, M4 ver. Mate bayağı güzel bir şey. Sayılmaz. Umarız güzel bir video olur. Bir günlük M4 Süper 90. 50.000 XP geldi ve hesabın 62 level oldu diyeriz. Hesap 62 level oldu. Güzel. Umarız güzel bir 25.000 XP geldi sihir kasasından. Bir tane süper XP kasası. 4000 XP. Hadi be, şans kasasından bir sınırsızımız var mı hocam? M468 süngü. Bir günlük karambit. 250.000 XP. Hesabı güzel bir şekilde 63'e doğru gidiyor hesap leveli. 500 materyal. Hadi be bir kelebek. Bir güzel desen derken 5000 materyal geldi. 6000 zula parası geldi. 1000 materyal geldi. Bir günlük tarih 21. Bir kuantum daha açalım. Arkadaşlar güzel video olacak. Hadi be güzel bir KTR. Olmadı be Zula. Hadi bir güzel bir kuantum alalım senden. Hadi süper kuantumdan bir güzel bir kuantum alalım. M1 Garand yok. Bu kuantum değil. Bu başka bir şey. Bir tane daha güzel. Vay anasını. Yine M1 Garand verdi. Hadi Rezula yap bir kıyaklık. Sık onu geç. Bir klan birden bir tane daha çekelim. Hadi Bezula. Güzel bir şey alalım senden. Gölgeye kabus desen geldi. Güzel, kullanışlı. Süper Kuantum, Süper Vendetta'dan bir tane daha açalım. G36. Osmanlı desen garantili desteden bakalım. Çeyta geldi. Çeyta desen geldi. Bir kuantum daha açalım. Tomigon geldi. Güzel. MPD 76 desen geldi. Bir kuantum daha açalım. Kar 98. Arkadaşlar değdi. Kar 98'de altın kuantum geldi. Güzel. Kuantum eksikti galiba arkadaşımızın. FN Fala geldi. Bir tane daha açalım. Hadi be Zula. Ver bir güzel bir silah daha. Sukut Çöl Şahini. Bu olmadı. 10 tane kuantumumuz daha var. Umarım şimdiden güzel bir video olur. Sıhayer geldi.
Hadi bir kuantum daha ver. Güzel bir kuantum alalım senden. MPT76S. İki tane MPT76S oldu. Luger geldi. Hadi be Zula, yap bir kıyaklık. PP Bizon'a köpek balığı geldi. Çok güzel oldu arkadaşlar kuantum. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve like ve yorumlarınızı esirgemezseniz aranızdan 5 arkadaşımıza da 500 materyal hediye edeceğiz. AKS 74U'ya bir desen geldi. Şimdi Kaybar'a kuantum geldi. Hadi be Zula. Ver bir güzellik. Bir kuantum daha yapalım. Mehmetçik Pro'ya altın kuantum geldi. Hadi be süper kuantumdan ver bir güzel bir kuantuma ya. Zigan'a MP76'ya korsan desen geldi. Bir tane daha açalım. 3 destansı. 3 adet destansı geldi. P90'a köpek balığı, transform lazer. İnan güzel oldu. Bir tane bıçak desen açalım. Maçeta'ya kırmızı desen geldi. Kırıkkale bir kuantum. Hadi be Zula, ver bir güzel bir silahlara. M93 ve Ejder Vendetta. Güzel. Bir tane daha açalım. İki efsane. MMB MP5'e Megatronic. Bir efsane daha açalım. Dragunov. MP76'ya lazer geldi. İki efsane. UMP 45 ve AWP Megatronic desen geldi. Güzel. Bir kuantum daha açalım. Hadi be Zula. Kar 98 yargı modu gümüşü de geldi Kar 98'in. İki tane kuantum çıkarttık Kar 98'e. Yetmedi. Gölge altın desen geldi. Maçete'ye da altın çıkarttık kırmızıdan sonra. Sihir kasa, şans kasasını açalım. Bir adet combo kasası. Bir adet Mart kasası. Bir adet Mega ZP. Ve bir tane de kuantum geldi. Kuantum garantili desteden. Vay anasını, o nasıl silah ya. Sihir kasasını açtık. 20.000 XP geldi. Bir combo kasa açtık. 5000 Zula parası. Mart kasasını açalım dedik. Bir tane lokum. Lokum kasasından <clears throat> ekstra kasası. Ekstra kasasından 7 günlük hızı doldurma %10 geldi. Ve 7500 materyalleri dursun, arkadaşımız açar ve kullanır. Arkadaşlar güzel kuantumlar çıkarttık hesaba. Baktığımızda Kar 98'i çok harika bir şey oldu.
Bir bakalım hemen nişancı. Kar 98 var mıymış daha önce kuantumu? Varmış zaten. Kar 98'i güzel oldu. Çukur dürbün. İki tane biz çıkarttık kuantum. Hesapta da varmış zaten. Hesap çok iyi, çok iyi zaten. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.